Nihayet yılın o beklediğimiz indirim günleri geldi ve Epic Games bizlere gizemli oyunlar eşliğinde yılbaşı indirimlerini şakkadanak sundu. Gizemli oyunlar şu an haftada bir veriliyor. Ne zaman her gün verme mottosuna geçecek bilmiyoruz. Fakat garanti olan bir şey var ki bugün sizlere daha önce adını bile kolay kolay duymadığınız oyunlardan oluşan muhteşem bir indirim listesi hazırladım. Listedeki oyunların tümü özenle seçildi dostlar. İsterseniz hiç hız kesmeden Epic Games'in bizlere sunmuş olduğu yılbaşı indirim listemizde yüz lira altı oyunlara ışık hızında geçelim efendim. Listemizin ilk sırasına gizemli oyunlar adı altında Epic Reis'in bu hafta bizlere verdiği oyun olan Return of Moria'nın strateji türündeki benzeri olarak adlandırdığım bir oyunla başlamak istiyorum. Warhammer Age of Sigmar Realm of Ruin, Frontiers tarafından geliştirilen gerçek zamanlı bir strateji oyunudur dostlar. Realm of Ruin oyunculara dört farklı fraksiyondan birini kontrol etme ve düşmanlarına karşı savaşma imkanı sunmakta. Her fraksiyonun kendine özgü birimleri, yetenekleri ve oynanış tarzı bulunduğu oyunumuzda oyuncular savaş alanında stratejik kararlar alarak birliklerini etkili bir şekilde kullandıktan sonra zafere ulaşmaya çalışırlar. Warhammer evreninde geçen bu ikonik oyunumuz yüzde doksan indirimle sadece yetmiş altı liraya satın alabilirsiniz. The Expanse, A Telltale Series, popüler bilim kurgu dizisi olan The Expanse evreninde geçen etkileyici bir interaktif anlatı deneyimi sunuyor dostlar. Oyun, dizinin sevilen karakterlerinden Camilla Drummer'a odaklanarak onun geçmişini ve Artemis adlı yağmacı gemisindeki yaşamının zorluklarını keşfetmemizi sağlıyor. Kuşağın dış bölgelerinde büyük bir vurgun arayan bir yağma gemisi olan Artemis'te ikinci kaptan rütbeli Camilla Drummer'ın hikayesine tanık oluyoruz. Gergin ilişkiler ve güçlü karakterlerle dolu bir mürettebatı bir arada tutmalı ve herkesin kaderini belirleyecek zorlu kararlar almakla meşgul olmaktayız. Farmer's Life, sakin bir köyde sıradan bir çiftçinin hayatını deneyimlememizi sağlayan bir simülasyon oyunudur dostlarım. Oyunumuz çiftçiliğin zorluklarını ve keyifli yanlarını gerçekçi bir şekilde yansıtırken aynı zamanda bizlere geniş bir açık dünya keşfetme fırsatı sunmakta. Çiftçilik simülasyonu türüne farklı bir bakış açısı getiren oyunumuz sakin bir köyde kendi çiftliğimizi kurmak ve doğayla iç içe bir hayat yaşamak isterseniz tam da sizlere göre. Russian Village Simulator bizleri büyüleyici bir Rus köyünün içine çeken gerçekçi bir simülasyon deneyimi sunuyor. Oyun, tarım, hayvancılık, balıkçılık gibi köy yaşamının temel unsurlarını detaylı bir şekilde simüle ederken aynı zamanda Rus kültürünün ve doğasının güzelliklerini gözler önüne sermekte. Korku oyunları dünyasında oldukça popüler olan, kalp atışlarımızı hızlandıran bir deneyim sunan Slender the Arrival, karanlık ve ıssız bir ormanda geçen birinci şahıs perspektifinden oynanmaktadır. Oyuncular kayıp bir kız kardeşini aramak üzere bu gizemli ormana girer ve kısa süre sonra Slenderman adlı ürkütücü bir varlıkla karşılaşır. Amacımız ormanda dağılmış olan notları bulmak ve Slenderman'den kaçmaktır.
Ancak Slenderman bize yaklaştıkça korkumuz da artar ve hayatta kalma mücadelesi daha da zorlaşır. Die Again'de ölmek oyunun bir parçasıdır dostlar. Her öldüğünüzde en yakın düşmanınızın bedenine geçerek savaşa devam etmekteyiz. Bu mekanik oyuna benzersiz bir derinlik ve yeniden oynanabilirlik katmakta. Ancak dikkatli olmamız gerekiyor çünkü etrafımızda düşman yoksa oyun sona eriyor. Bu ilginç ve farklı mekaniğe sahip oyunu deneyimlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Mirror's Edge Catalyst, akıcı ve birinci şahıs aksiyonuyla macera aksiyon çıtasını yükseltiyor ve oyuncuları özgürlük için savaşan Faith'in hikayesiyle baş başa bırakıyor. Parkur oyunları ve birinci şahıs nişancı türlerini bir araya getiren ve özgün bir deneyim sunmayı amaçlayan oyunumuz distopik bir şehir olan Glass'ta geçmekte. Totaliter bir rejimin kontrolündeki Glass isimli bu şehirde ana karakterimiz Faith, bu baskıcı düzene karşı duran bir direniş grubunun üyesi ve şehrin özgürlüğü için mücadele etmekte. Oyunun atmosferi, hızlı temposu, aksiyon sahneleri ve karanlık, distopik bir dünya ile harmanlanarak oldukça etkileyici bir deneyim sunan oyunumuzu kütüphanenize yetmiş iki lira karşılığında ekleyebilirsiniz. Spitcaster A Father is Trust, gizemli ve gerilim dolu bir atmosferde geçen, etkileyici bir hikaye sunan, adı pek de bilinmeyen fakat içeriğinde muhteşem mekanikler bulunan bir oyundur dostlar. Oyun bin dokuz yüz otuz yedi yılında Castor Dağları'nın yükseklerinde bulunan New Goshen adlı küçük bir köyde geçmektedir ve tuhaf olayların yaşandığı bu köyde bir babanın kaybolan oğlunu bulma mücadelesini anlatmaktadır. Hiç görsellerin içinde gezdiniz mi? Ruhunuzu uçuran, içinizi açan o görüntüler. Drizzle Path Picture'da muhteşem manzaraların yolculuğu bizleri beklemekte dostlarım. Bu manzaralardan bazıları kalbimizi eritirken bazıları da içimizin ürpermesine neden olacak. Adı söylemesi zor olan bu oyunumuz otuz sekiz buçuk liraya her bir kuruşu hak eden nadir yapımlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Her indirim listesinin olmazsa olmazı olan bundle paketi ile listemize devam edelim dostlar. I D Software tarafından bin dokuz yüz doksan üçte yayınlanan Doom, birinci şahıs nişancı oyunlarını öncülük edip onları popülerleştirdi ve tüm F P S oyunları için bir standart belirledi. Çok sevilen devam oyunu Doom iki ise bin dokuz yüz doksan dörtte yayınlandı. Şimdi ise Doom bir ve Doom ikinin bu bundle paketini elli beş lira altmış kuruşa kütüphanenize eklemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Listemizde şu ana kadar pek bilinmeyen ve tanınmayan oyunlara yer verdik. Biraz da tanıdığımız yüzlerin vaktinin geldiğini söyleyebiliriz dostlarım. Tanınmış oyunların başında tabii ki bu indirimlerde kaçırmamamız gereken bir oyun ile açmak istiyorum. Respawn Entertainment tarafından geliştirilen ve Electronic Arts tarafından yayınlanan aksiyon macera türündeki oyun olan Star Wars Jedi Fallen Order, Star Wars evreninde yeni bir hikaye sunarak Jedi sıkı yönetimi sonrası hayatta kalmaya çalışan genç bir Jedi Padawan'ın hikayesini konu edinmekte. Baş karakterimiz Cal Kestis, Order altmış altı emri sırasında hayatta kalmayı başarmış bir genç Jedi Padawan'dır. İmparatorluktan kaçarken gücünü gizlemek zorunda kalan Cal, Bir gün eski Jedi'ları bulmak ve Jedi düzenini yeniden inşa etmek için yola çıkar. Baktınız oyunu beğendiniz, ardından ikinci oyunu da E A Play üyeliği ile deneyimleyebilirsiniz. Çünkü indirimli hali bile çok pahalı bir oyun olur kendileri. dört A, yani diğer adıyla dört A Games tarafından geliştirilen hayatta kalma korku türündeki birinci şahıs nişancı oyunu olan Metro Exodus serinin üçüncü oyunu olarak bizlerle buluşuyor ve serinin önceki oyunlarında olduğu gibi post apokaliptik bir dünyada geçiyor. Ancak bu sefer oyuncuları dar bir metro sisteminin dışına çıkararak geniş açık dünyalara yelken açıyoruz. Bu arada ufak bir özet geçmekte fayda var dostlar. Sizlere Metro serisini ufak bir şekilde anlatmak istiyorum. Nükleer savaş sonrası harap olmuş Rusya'da geçen oyunumuz Artyom adlı bir karakterin hikayesini anlatıyor. Artyom ve arkadaşları hayatta kalmak için Moskova metrosundan çıkmaya karar verirler ve yeni bir başlangıç arayışına girerler. Oyunumuzda Artyom'un bu yolculuğunda karşılaştığı zorluklar, tehlikeler ve umutları konu almakta. T F benim PlayStation dörtte ilk deneyimlediğim oyunlardan biridir dostlar. Eidos Montreal tarafından geliştirilen T F serisinin diğer oyunlarında olduğu gibi Garrett isimli ana karakterimizin zenginlerden çalmasını konu almakta oyunumuz. Gloom diye tabir edilen bir vebanın vurduğu şehirde fakirler sefalet içinde sürünürken zenginler rahat bir şekilde yaşamaktadır. Ana karakterimiz Garrett ise bu durumdan faydalanmak istiyor ve görevine, yani hırsızlığa yeniden başlıyor. Bol kazançlar. Piyasada bu aralar yayıncıların oynadığı oyunlar diye adlandırdığımız bir furya bulunmakta. Oynanışı pek iyi olmasa da izlemesi ve yayıncı ile beraber yapılan sohbet eşliğinde atıştırmalık niyetine gitmesi daha iyi olan oyunlar diye bir liste yapsak muhakkak bu oyun o listenin başını çeker. Neyse efendim, bıdı bıdıyı bırakalım. Gas Station Simulator, hani belki beğenirsiniz ve yayıncıların neden beğendiğini anlarsınız diye listeye ekledim. Ben açıkçası pek beğenmedim. Belki siz beğenirsiniz. Hazır restoresi yeni biten Notre Dame Katedrali'nin haberleri bazı sayfalarda yayınlanmışken sizlere Paris'in sokaklarına cirit atarak suikastçı kardeşliğini arşa çıkartıp kötüleri aklama imkanı veren bir oyun ile baş başa bırakmak istiyorum. Assassin's Creed Unity yine Ubisoft'un yapım ve yayıncılığını üstlendiği benim seride en çok sevdiğim oyunlar arasında yerini alan bir yapımdır. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminin yaşandığı Paris'te geçen oyunumuz Arno Dorian adındaki genç bir adamın suikastçı babasının tapınakçılar tarafından öldürülmesiyle beraber babasının yarım kalan işini ele almasını konu almakta. Yenilenmiş Lara Croft serisinin üçüncü ve son oyunu olarak kabul edilen Shadow of the Tomb Raider, Lara'yı daha önce hiç olmadığı kadar zorlu ve karanlık bir maceraya sürüklemekte dostlarım. Hayatta kalma, keşif ve aksiyon unsurları bir araya getirilerek oyunculara unutulmaz bir deneyim sunmaya amaçlayan oyunumuz sadece ama sadece otuz üç lira. Ebola üç, hayatta kalma korku oyunlarının büyük klasiklerinin ruhuyla yapılmış bir oyundur dostlar. Bu oyunda gerçek bir korku filminde olduğunuzu hissettiren birinci şahıs kamera ile ana karakteri kontrol etmekteyiz. Ana karakterimiz David'in hayatında meydana gelen şok edici olaylar ve Woods sokağındaki klinik hakkında birçok bilgi edindiğimiz oyunumuz birçok karanlık ve atmosferik yeri ziyaret ederek Çeşitli bulmacaları çözmemizi, çeşitli düşmanlarla savaşarak ve yol boyunca farklı kararlar almamıza olanak sağlayarak bir hikaye bize sunuyor. Yani o şekilde ilerliyoruz diyebiliriz. Ve gelelim diğer bir yayıncı oyunumuza. Cafe Owner Simulator. Aslında bakacak olursak kendi kafemizi sıfırdan inşa edip işletme deneyimini oyunculara sunan eğlenceli bir simülasyon oyunu diyebiliriz. Oyunda bir kafe sahibi olmanın tüm sorumluluklarını üstlenerek hayalimizdeki mekanı ve kendi yiyecek menümüzü oluşturmaya ve müşterilerimizden olumlu geri dönüşler yakalamaya çalışıyoruz. Trinity Fusion, çöküşün eşiğindeki bir çoklu evrende geçen bilim kurgu, roguelite unsurları içeren farklı bir yapımdır. Oyunda ana kahramanın üç farklı alternatif versiyonu olarak oynarken boyutlar arasında seyahat ediyor ve çoklu evreni nihai ölümünden kurtarırken sonsuz düşman ordularıyla savaşıyoruz. İlk başta alışması biraz zor olsa da iki üç saat içinde açılan ve alışılan bir yapıya sahip olan oyunumuz yetmiş dört lira elli kuruşa kütüphaneye ekleyebilirsiniz. Telaffuz etmesi zor isimli oyunlardan biri olan Bramble the Mountain King bizi büyülü ve biraz da ürkütücü bir maceraya davet eden bir oyundur dostlar. İskandinav mitolojisinden esinlenerek tasarlanan bu oyun, karanlık ve gizemli ormanda geçen bir hikayeye sahip küçük bir çocuğun kız kardeşini kurtarmak için verdiği mücadeleyi konu alıyor. Ormanın derinliklerinde yaşayan korkunç bir troll tarafından kaçırılan kız kardeşini bulmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkan çocuğa bizler de oynanışımızla eşlik etmekteyiz. Batora Lost Haven, rol yapma unsurları ve özgün bir ikilik sistemi barındıran izometrik bir aksiyon macera oyunudur. Bu ikilik sistemi savaşı, hikayeyi, diyalogları, bulmacaları ve sonları etkileyerek bizlere fedakarlık anlayışını sorgulamayı amaçlamakta. Bu kadar. Ve gelelim listemizin son oyununa. Geçtiğimiz aylarda bana erken erişimde deneyimleme imkanı tanınan ve beta süreci nedeniyle birçok hata ile karşılaştığım için yarım bıraktığım bir yapımı sizlere sunmak istiyorum. Şu aralar birçok hata giderilmiş ve muhtemelen bu videoyu editledikten sonra tekrardan ben de bir göz atmayı düşünüyorum. Farmer is Father, savunmasız insanları korumak ve savaştan sağ ayrılmak üzerine kurulu sürükleyici bir hayatta kalma oyunudur dostlar. Ana karakterimiz değerlerini ve sevdiklerini korumanın ağırlığını taşıyan alelade bir insandır. Oyunumuzda zulümle geçen bir savaşta açlık, hastalık ve soğuklukla başa çıkıp ölümcül savaşta hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Özkan, Özkan Tuncel.